Günaydın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu anda yeni uyandım. Sesim biraz kısık, saçlarım zaten inanılmaz dağınık ama bugün çok güzel bir video çekiyoruz ve bunu sabah başlatmam gerekiyordu. Bugün sizinle beraber galaya benimle hazırlan sonrasında vlog çekiyor olacağız. Bu benimle hazırlan videosu. Bugün için inanılmaz heyecanlıyım. on dakika sonra kuaförde olmam gerekiyor. İlk defa gideceğim bir kuaföre gideceğim çünkü kendi kuaförüm kapalıydı bu saatte. Saçlarımı yaptıracağım, eve geleceğim, giyineceğim, hazırlanacağım, makyajımı yapacağım. Daha sonrasında galanın olduğu A V M'ye geçeceğiz. Gala alanına geçeceğiz. Arkadaşlarım gelecek. Röportajlar olacak. Yaklaşık bir, bir saat falan filmden önce böyle bir oturmalar olacak. Sonra film olacak. Filmi izleyeceğiz ilk defa bugün. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz heyecanlıyım. Birazdan gideceğim kuaföre arkadaşlarım da gelecek fön çektirmeye. Bengü ile Zeynep. Onlarla da karşılaşırım belki. Bugün her şey umarım çok güzel olur ama çok koşturacağım. Şu an saat dokuzu kırk dokuz geçiyor. Benim onda randevum var. Hemen çıkmam lazım evden. Sonra koştur koştur eve geleceğim. Makyajımı yapacağım, giyineceğim. İşte son dokunuşları yapacağım. Sonra dışarı çıkacağız. Arabaya bineceğiz falan. Aynı zamanda bugün içerisinde vlog çektiğim için ve fotoğraf falan da çekmem gerektiği için baya böyle kendime fırsat yaratmam gerekiyor. Umarım her şey çok güzel olur. Umarım her şey yetişir. İnanılmaz heyecanlıyım. Galiba en heyecanlı olduğum galalardan biri bu olabilir. Çünkü içinde yer aldığım en eğlenceli film oldu bu son film. Ve bugün arkadaşlarım da gelecek. beş tane arkadaşım gelecek. Onlar geleceği için de ayrıyetten heyecanlıyım. Kuaföre gidiyorum. Yani beraber gidiyoruz. İnanılmaz hızlı bir şekilde çıkmamız lazım. Hadi gidelim. İnşallah tavus kuşuna dönmeden bu kuaför işini halledebilirsem <laughs> güzel olacak inşallah. Hala sesim kısık. Gerçekten şanssız bir insanım. Yani sesim kısık ve geri gelmiyor. Şu an çok kısık değil ama hala kısık. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Acele etmem gerekiyor. Gerçekten gala öncesindeki gala hazırlıklarımın hepsinde bir terslik çıktı. Kıyafet almaya İstanbul'a gittim. Üstüme bir şeyler eklemeye İstanbul'a gittim. Bulamadım. Normalde ben terzide elbise yaptıracaktım gala için. Terzi tamam dedi başta. Konuştuk, kaç kere gittik terziye. Birden dediler ki sonra vakit yok, yetişmez istediğim modele. Terzi o şekilde iptal oldu ki on beş gün falan vardı o zaman daha galaya. Yani hep böyle bir aksilikler yaşadım. İşte kuaförümden randevu alamadım. Kuaförüm kapalıydı. İstediğim elbiseyi yaptıramadım falan. Ama sonra hep daha güzelleriyle değişti bu. Ne bileyim hani internetten yaptırmak istediğim elbiseden çok daha güzelini bulup satın aldım mesela. Böyle şeyler de oldu. Şu anda da gittiğim kuaför iyi bir kuaför yani. O yüzden bayağı umutluyum. Saçımın çok güzel olacağına yürekten inanıyorum. İnanmak da zorundayım. O şekilde şimdi arabaya biniyoruz. Uf, hava çok soğuk. Ups. Anne vakit çok kaybedeceksek saçımı yıkamak zorunda değil.
Temiz mi?
Temiz, daha dün gece duş aldım.
E tamam o zaman.
Duş alıp uyudum. Öyle mi yapsak? Ama onlar yıkayınca çok güzel oluyor ya saç.
Öyle
Bilmiyorum, bence onlar da bir yıkasın. Kaç saat sürer diye soralım. Bir de kuaförde de zamanla yarışacağız. Bizim bir de gala alanında olmamız gerekiyor. Biz erken gidiyoruz oyuncular olarak. Kanyon karşıda mıydı?
Aha.
Bir de karşıya geçeceğiz arkadaşlar.
Ama köprüden hemen yani geçtiğimiz yakın.
Ha, köprüye yakın. Sesim de kısık. Sesim inşallah biraz daha düzelir. Orada röportajlarda sesim böyle çıkarsa çok kötü olur. Eee diye çıkarsa böyle. Kuaförden sonra da eve gelip böyle on beş dakikada falan makyajımı yapmam lazım. on beş dakikada ve kirpik takmak falan istiyordum. Hayal olacak gibi. Bilmiyorum. Umutluyum. İnşallah yapabilirim. Kuaföre varmak üzereyiz arkadaşlar. Saat dokuzu elli sekiz geçiyor. Yani saat on desek on bire kadar saçımı yapmaları lazım. Yaptılar yaptılar yapmadılar yetişemiyoruz. Geldik arkadaşlar kuaföre. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kuaförden çıktım ve saçımı hiç beğenmedim. Ama bugün negatiflik istemiyorum. Ya aslında saçım güzel ama istediğim saçla hiçbir <laughs> alakası yok. Yani ben kalın maşa istemiştim, böyle düşük dalgalar istemiştim. Böyle oldu. Kuaföre de söyledim, inecek dedi saçın. İnşallah iner. Şu an kendini hiç beğenmedim. Bir de şuralarıma o kadar sprey sıkıldı ki katman katman duruyor şu anda. Yani bilmiyorum, inşallah düzelir zaman geçtikçe, biraz ilerledikçe. Ama şu an saçım yüzünden üzülemeyeceğim. Çünkü bugün çok güzel bir gün ve negatiflik istemiyorum. Eve gidip makyajımı yapmam lazım bir an önce. Allah'tan hızlı bitti. Şu an saat on buçuk. Normalde on birde biter diye hesaplamıştık. Yani ekstra vaktimiz var hazırlanmak için. Bu yüzden eve gidip hemen hazırlanacağız. Şuraları falan da ben tekrardan yapacağım. Çünkü buraya tam yapışmadı. Buraları da tarayacağım çünkü çok katman katman duruyor. İnşallah düzeltebilirim <laughs> saçımı evde. Evet, şu anda eve geldim. Hemen kapıyı kapatıyorum. Ve hazırlanmam gerekiyor. Saçım hakkında şu an yorum yapmayacağım. Çünkü şu an bitmiş hali değil. Şurayı biraz düzelttim kendim az önce. Bir tane daha tel toka taktım. Ya saçımı aslında beğendim. Beğenmediğim tek şey çok ince maşalı oldu. Zaten oradaki kuaför şey dedi. Hani bunlar inecek dedi, böyle kalın, hani böyle bu kadar yoğun durmayacak bu dalgalar dedi. Yani inanmak istiyorum, inanmak zorundayım. O yüzden yorum yapmayacağım ama şuraları gerçekten o kadar spreyli oldu ki oraları çok ellemeyeceğim şu an. Şimdi mutlu mutlu, her şey çok yolundaymış, saçım inanılmaz güzel olmuş gibi. Makyajıma geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu kulağımı da hatta şöyle atayım arkaya. Makyajımdan önce yüzümü iyice nemlendireceğim. Makyaj için kendime ayırdığım süre şu an biraz arttı kuafördeki işim erken bittiği için. Önce yüzümü çok güzel nemlendiriyorum. Böyle bayağı bir krem sürdüm. Ah, çok stresliyim öncelikle. Evet, bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım makyajım da çok güzel olur. Şimdi yüz spreyi sıkacağım yüzüme. Her şeyin çok kalıcı olması lazım. Adama diyorum ki saçımın dört beş saat dayanması gerekiyor falan diyorum. O yüzden de spreyi boca ettik resmen saçıma. Yüzüme de şimdi bu yüz mistini sıkacağım.
Yüzümdeki makyajın da akmaması lazım. Yanıma kapatıcı falan alacağım ben bilerek. Nasıl bir makyaj yapacağım biliyor musunuz? Çok parlak bir cilt istiyorum. Onun dışında böyle gözlerime kahverengi farlar çekeceğim. Güzel bir kirpik yapacağım kendime. Bir de böyle simli far falan süreceğim. Yüzüme de bol bol highlighter süreceğim. Böyle parlak bir makyaj istiyorum. Çünkü kameraların karşısında olacağımız için hep ışık çok fazla olacak. Bu nedenle de zaten yüzümüz parlıyor olacak hep. Hatta şöyle bir de parlak bir primer da süreceğim şimdi ben. Şöyle. Şu an makyajımı inanılmaz böyle boca ederek yapıyorum. Çok bol bol kullanacağım malzemeleri. Çünkü benim bir lafım var. Sürekli her kalıcı makyaj yaptığımda söylüyorum. Makyaj malzemesini böyle çok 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 sürünce yüz emiyor zaten ve yüzde eriyor birkaç saat sonra. Ve eridiğinde yüzümde daha fazla makyaj kalmış olması için dört beş saat sonrasında bile, o yüzden böyle boca ederek yapıyorum makyajımı. Ya belki de çok yanlış bir taktiktir. İnanın bilmiyorum yani, make-up artist değilim ama böyle yani bu da benim kendi uyguladığım bir taktik. Şimdi cilt makyajımı yapıp geliyorum. Evet, cilt makyajımı yaptım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çok böyle yüzümde şu an ayrı bir katman oluştu. Hiç öyle bakmayın. Bir de saçım böyle açılmaya başladı arkadaşlar ve açıldıkça güzelleşiyor maşalar indikçe. Bilerek böyle kulak arkası yapıyorum saçımı. Bakın şu an çok daha iyi görünüyor. Evet, moralimi bozmamakta bence iyi yapmışım. Çünkü indikçe daha güzel duracak. Şu anda bile hani biraz daha böyle yeni kuaförden çıktığım için abartı duruyor. Ben böyle daha doğal istemiştim. Gittikçe iniyor yani. O yüzden hiç ağlayıp zırlayamayacağım bu yüzden. Şu an inanılmaz kötü görünüyorum. Fondöten deli gibi sürdüm. Şimdi bronzer falan süreceğim. Hep bana demişsiniz ki bronzer'ı çok sürüyorsun. Aslında çok sürmüyorum. Kamerada fazla çıkıyor. Madem öyle dediniz biraz az süreyim. Ben her zaman iyi niyetli olan eleştirilere açık bir insanım. Evet, şimdi bronzer sürüyoruz arkadaşlar. Böyle çok hafif süreceğim. Makyaj videomda biraz fazla sürmüştüm. Orada demişsiniz zaten Ecrin çok fazla sürmüşsün diye. Ama zaten orada bir tık fazla olmuştu. Şu an az süreceğim. Dediğim gibi yanıma sadece kapatıcı ve dudak ürünü ve belki bir de allık alırım. O yüzden şimdi makyajımı oturtmam lazım. Beauty'sin Closet diye bir kapatıcısı var ya. Bununla böyle burnumun kenarlarına, bu çok açık renk olduğu için bunu kullanacağım. Böyle şey yapıyorum. Bunu niçin yapıyorum? Gölgelendirme için. Yani böyle burnum falan daha böyle güzel görünsün diye. Biraz da göz altıma süreceğim. Bunu böyle yüzümü sivrileştirmek için mi diyorlar, ne için diyorlar? Onun için kullanıyorum şu an.
Ah, şu an o kadar gerginim ki ama stresli olduğumdan değil, yetişip yetişmeyeceğini bilmediğim için arkadaşlar. Çok koşuşturma bugün. Üzerimde tatlı bir gerginlik var. Stresten falan asla değil. Sadece her şeyin yetişip yetişmemesinden çok korkuyorum. Umarım her şey vaktinde yetişir. Kirpiklerim olmadığı için inanılmaz garip duruyorum. Şimdi allığa geçeceğiz. Dün aldığım bu paletteki allığı ilk defa kullanacağım. O yüzden çekmek istedim. Şimdi buradaki allığı alıyorum şu şekil. Bakalım nasıl olacak. Aa, çok güzel rengi. Ben direkt bunu yanıma alırım. Hem highlighter falan da var içinde. Ben bu allığın rengini çok beğendim arkadaşlar ve inanılmaz parlak. <laughs> Bugünkü makyajım gelinin kız kardeşi makyajına benzeyebilir bir tık. Çünkü simli bir sürü şey yüzüme boca ediyorum. İnşallah güzel olacak. Tamam, bu allığı çok sürmemize gerek yok. Zaten yanıma alacağım. Yine de süreyim bayağı bir. Şöyle kaş altıma falan sürüyorum. Bu makyaj şu an saat on bir arkadaşlar. Bu makyaj akşamın altısına kadar falan yüzümde kalması gerekiyor. Mucizevi bir şey olması lazım galiba bu makyajın yüzümde tamamen böyle kalması için. Bir şekilde onu sağlamaya çalışacağız bugün. Nasıl olacak bilmiyorum. Allığı da çok beğendim. Şimdi gözüme geçiyorum. Göz en sıkıntılı kısmı olabilir. Bayağı sim boca edeceğim. Onun öncesinde far olarak da yine bu paletten şunu kullanacağım. Şu rengi. Şu an bayağı simli bir makyaj yapıyorum arkadaşlar. Günün sonunda sim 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 her yerim sim olacak. Bir de benim simli vücut losyonum vardı. Onu kullanacaktım bugün ama bittiğini fark ettim. O yüzden bir tane kremin içine highlighter'dan böyle birkaç parça kırıp içine döküp simli bir vücut simi yapmak istiyorum. Sonra vücuduma sürmek istiyorum ki böyle kollarım falan parlasın. Simle kafayı bozdum galiba. Her şey çok iyi. Moral bozmayın, çok iyi olacak her şey. Dur. Şimdi benim bir tane kahverengi eyeliner'ım var. Bununla eyeliner çekmek istiyorum ama. Hemen Allah'ım sana ne. Çok stresli şeyler yapacağım. Öncelikle kahverengi eyeliner çekmeye çalışacağım gözüme. Kesin çok kötü olacak. Evet, çok kötü oldu. Bir daha deniyoruz. Şansıma bugün hava o kadar kötü ki siz de görüyorsunuz şu an. Aha. Arkadaşlar eyeliner'ım bitti. Şaka yapmıyorum. Eyeliner'ım bitti. Böyle bastırıp boyasını almaya falan çalışıyorum şu anda ve olmuyor. O kadar çok kapatıcı var ki yüzümde. <laughs> Ki böyle bambaşka biri gibiyim şu an. Ay ağlayacağım. Şu an kahverengi eyeliner'ı böyle hafif çektim biraz. Takma kirpik takmayacağım. Çünkü ya da takacağım ya. Takacağım ya. Takacağım, bana ne. Fakat bu kirpik inanılmaz uzun. Bunu takmak yerine kısaltıp takmak istiyorum. Çok acil makas lazım. Makas. Çok riskli bir şey yapıyorum şu an. Olmazsa çok kötü olur.
Heh, kestim. Bu yoğun tarafını mı kullansam az tarafını mı? Yoğunu kullanacağım ya. Şöyle şuraya takacağım. <laughs> İnanılmaz stresli hissediyorum. Üzerimde çok büyük bir stres var. Bu kirpiği beceremezsem makyajımın en sevdiğim kısmı olan far kısmını bir daha yapmak zorunda kalacağım. İnşallah beceririm. Dua edelim becereyim. Bu yapıştırıcı da kurumuş. Bugün aksilik günü ya. Ne zaman böyle önemli bir gün olsa, önemli bir şey olsa ne makyajım olur, ne saçım olur. Şu an tek tek bütün yapıştırıcılarıma bakıyorum. Kirpik yapıştırıcılarıma. Hepsi kurumuş arkadaşlar. <sighs> Çok stresli. Tamam. Kurumamış olanı kullanacağız. Hadi hayırlısı. Ay çok stresliyim. Arkadaşlar takılmıyor. Kirpik yapıştırıcım kuruduğu için kirpiklerime takamadım arkadaşlar. Maalesef kirpikten şu anlık vazgeçiyoruz. Hiç moralimizi bozmuyoruz. Bozmamamız lazım. Dur şu farım da bozuldu. Onu da düzelteyim. Ay bu maskaram da bitmişti. Neyse bitik maskaradan halledeceğiz. Bir saniye. Şimdi en önemli kısımlardan biri olan kirpiğe geçtik. Kirpiğime şimdi bir katman süreceğim. Sonra tekrar sürerim zaten. Ben kuaförden çıktığımda Zeynep'le konuşmuştum. O sırada da azıcık moralim bozuktu. Saçım böyle çok kabarık duruyor diye. Şimdi aramışlar. İyi misin Ecrin, bir şey mi oldu <laughs> falan diyorlar böyle. Dedim bir şey yok, saçım düzeldi, merak etmeyin. Ve şu an makyaj yaptıkça böyle saçımı beğenmeye başladım. Bayağı beğendim hatta. Hızlanmamız lazım, saat on bir oldu. Normalde ben on birde çıkıp on bir buçuğa kadar hazırlanırım diye tahmin etmiştim. Allah'tan kuaför on buçukta bitmiş. Yoksa şunu bile yarım saatte yaptım. Daha giyineceğim giyineceğim. Hayatta yetişemezmişim arkadaşlar. Şu an kaşlarımı tarıyorum. Biraz böyle daha düzgün görünsünler diye. Saçımın şurasına biraz sinir oldum. Orayı nasıl halledeceğim bilmiyorum. Hmm. Kaşlarımı daha fazla boyamayacağım. Arkadaşlar şu an, <laughs> şu an kaşımı yapıyorum ve Recep İvedik'e benziyorum biliyorum. Bu ne işe yarıyor derseniz bu işlem. Bence kaşımın şeklini güzelleştiriyor ama belki de çok da bir işe yaramıyordur, bilmiyorum. Kaşlarım da oldu. Şimdi biraz da krem allık uygulayacağız. Çünkü toz allık uçuyor. O yüzden şuralarıma azıcık krem allık süreceğim. Bu da allığımın daha uzun süre kalmasını sağlayacak. İnşallah. Bugün galama babaannem ve anneannem de geliyor. Onlar da çok heyecanlı. Bayağı kalabalık olacak. Geçen sene gala yaptığımız yerde yine galamız. Çok heyecanlıyım. Bayılabilirim her an. Bir şey söyleyeceğim. Acaba heyecandan bayılan insanlar var mıdır? Ben kesin öyle bir şey varsa bayılabilirim. En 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 stresli yerlerden birine geçiyoruz. Gözüme highlighter bocalama işlemine geçiyoruz. Ve bunun için dün gidip highlighter aldım. Bakın. Evet. <gasps> Ay inanmıyorum.
Gerçekten gelinin kız kardeşi oldum derken şaka yapmıyordum. Bir şey söyleyeceğim, çok mu abartı oldu? Ay çok hoşuma gitti ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şu an anaokulunda okulda etkinlik yaparken simleri gözüme sürmüş gibi hissediyorum ama çok hoşuma gitti bu. Niye böyle? Her yerime süreceğim ben bu simden. Bayıldım. Arkadaşlar şu an yüzümü sim kutusuna düşürüyorum resmen bildiğiniz. Ben bu sim olayına bayıldım. Hani inşallah flashlarda falan gözlerim böyle bembeyaz çıkmazlar. O yüzden ben bu paleti yanıma alacağım. Zaten buradaki allığı da kullanıyorum. O yüzden yanıma alacağım. Evet, artık yeter. Biraz makyajımızı bitirmeye doğru gitmemiz gerekiyor. Deminki ışıkta çok güzel durmuyordu ama bu ışıkta böyle duruyor makyajım. Dişlerimi fırçalayacağım. Sabah öyle bir uyandım ki saat dokuz buçuğa geliyordu uyandığımda. Kahvaltıyı şöyle falan yedim. Sonra giyindim ve çıktım direkt dışarı. Arkadan da böyle. Arkadan daha güzel galiba hatta. Evet, şimdi dişlerimi de fırçaladım ve en iyi kısımlardan birine geçiyoruz. Dudağımı yapacağız. Dudağım için kahverengi bir e, dudak kalemi kullanıyorum şu şekilde. Bu kalemi açıp yanıma da almam gerekiyor. Böyle bayağı pembemsi bir dudak balmı sürüyorum. Ve dudak kombom da bu şekilde. Şu an arkadaşlar makyajım çok yoğun ve abartı ve fazla fazla duruyor olabilir ama ben gün boyu bu şekilde kalacağım. Hatta daha bir saatlik bir İstanbul yolum var. Yani şu an saçım gerçekten çok güzel duruyor. Nasıl bir saat önce bu kadar moralimi bozdum bu yüzden bilmiyorum. Şu an birden güzelleşti. O zaman şimdi gidip giyiniyoruz ve siz de benim ilk defa kombinimi tam anlamıyla göreceksiniz. Makyajımı da şöyle bir göstereyim. Bana başka eksik bir şey varmış gibi gelmedi. Varsa da artık canım sağ olsun ama ben çok beğendim bu şekilde. Tada! Kombinim bu şekilde, sürpriz. Elbisem böyleydi. Arkası da böyle. Çanta olarak da bunu takıyorum. Clutch. Ve ayakkabılarım da bu şekilde. Ta ta ta. Çok mutluyum. İnanılmaz heyecanlıyım. Şu an geç kalıyorum. Görünüşümden çok memnunum. Bir de kürk atacağım üstüme. Hatta onu atayım. Bakar mısınız ne kadar dağıldı buralar ben hazırlanmaya çalışırken. Görüyorsunuz. Kürküm de böyle. Bir saniye. Nasıl oldum? Şimdi hemen çantamı hazırlamam lazım. Çantamın içine. Çantamın içinde zaten parfüm ve lip balm gibi bir şey var. İçine kalem koyacağım. Dudak kalemimi. Şu fırçayı koyacağım. Nerede benim paletim? Palet. Şu paleti koyacağım. Bir de şu fırçayı koyacağım. İşleri çıkarayım.
Başka ne koymalıyım acaba? Kapatıcı. Kapatıcı. Kapatıcı koyacağım. Bir de göz kalemi alayım. Ne olur ne olmaz. Makyaj çantam bu şekilde. Yani çantam bu şekilde. Bir de parfüm sıkacağım. Parfümümüzü de sıkalım. Ay. Tada! Ops. Evet, tam olarak hazırım arkadaşlar ve artık çıkmam gerekiyor. Şöyle makyajımı da kamerada da göstereyim. İnanılmaz heyecanlıyım. Çıkıyoruz evden. Kombinim dediğim gibi bu şekilde. Elbisemi bir tane Giae diye bir markadan aldım Instagram'dan. Güzel bir markaydı ve elbise de bayağı güzel geldi. Ayakkabılarım da böyle çizme, cowboy tarzında botlar. Artık çıkıyoruz. İnanılmaz geç kaldık ve çok heyecanlıyım. Benimle hazırlan videosu burada bitti. Vlog'da görüşürüz.